Buyurun Şebnem Hanım. Başka bir arzunuz var mı?
Bu ne be? Ihlamur bu. Ben senden yeşil çay istedim. Al götür hadi çekilebilirsin.
1000 tane şey istedin zaten Şebnem. Yeter ama ya. Uşanmayayım ben senin.
<laughs>
Ne oldu ya şimdi?
Niye bağırıyorsun ki bana?
E sen niye ağlıyorsun şimdi?
Bağırıyorsun çünkü hep. Kırıyorsun beni, üzüyorsun, bilerek üzüyorsun.
Bilerek mi üzüyorum? Demin getir götürücü çocuk diye Alp Kırşan'ın yanında herkesin içinde beni rezil eden kimdi acaba?
Bağırma bana.
Bağırmıyorum Şebnem.
Bak yine bağırıyorsun işte. Hep böyle çemkinik, hep üzüyorsun beni. Ben sana bir şey mi yaptım? Yapmadım ki bir şey.
Bir şey yapmadım mı? Daha ne yapacaksın ya? Tersledin, laf soktun. Sergide beni zor duruma düşürdün. O da yetmiyormuş gibi de polise şikayet ettin. Karakolluk oldum durduk yere.
Gelmeseydin o zaman. Niye geri geldin? Niye yine yanıma geldin? Ben mi dedim sana?
Tamam ya, haklısın. Anladım ben seni, gerçekten anladım. Ben senin peşini bırakayım, hatta seni rahat bırakayım. Mutlu ol. Nasıl fikir? Bence süper.
Süper!
Şebnem, sen ne yaptın demin öyle?
Ben mi? Erkeklerin en nefret ettiği şeyi yaptım. Gereksiz yere ağladım. Ben bu yüzden iki kez terk edildim. Kesin işe yarayacak.